Merhaba arkadaşlar, Akademi 4D'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde bir logaritma fonksiyonun tanımlı olabilmesi için şartlar nedir ve sorularını çözeceğiz. Bir logaritma fonksiyonun tanımlı olabilmesi için tabanın, yani gx fonksiyonun ne olması lazım? Sıfırdan büyük veyahut da birden farklı olması gerekir. Ve aynı şekilde üstteki hx fonksiyonunda sıfırdan ne olması lazım? Büyük olması gerekir. Yani bir logaritma fonksiyonun tanımlı olabilmesi şeklinde bir soru sorulduğu zaman aslında biz eşitsizlik sorusu çözmüş olacağız. Fx fonksiyonunun en geniş tanım kümesi nedir dediği zaman önce tabana baktığımızda taban 5. Bununla ilgili bir problemimiz yok. O zaman x eksi 2 neden büyük olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. Ve dolayısıyla x 2'den büyük olursa bu fonksiyon tanımlı olur. Yani çözüm aralığı 2 ile sonsuz aralığında olur. Fx fonksiyonun en geniş tanım kümesi nedir? Burada taban x olduğu için öncelikle x sayısı sıfırdan büyük olmalı. Aynı zamanda x sayısı 1'den farklı olmalı ve 5 eksi x sıfırdan büyük olmalı. 5 eksi x sıfırdan büyükse x 5'ten küçük olur. Bunun çözüm aralığı ise x sıfırdan büyük olur, 5'ten küçük olur. Bu arada bir sayısı olduğuna göre bu 1'i de ne yapacağız? Dışarı atacağız. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi nedir? İkinci derece bir denklem var. İkinci derece denklemin sıfırdan büyük olması lazım. X kare eksi x eksi 6 sıfırdan büyük olacak. Çarpanlarına ayırdığımız zaman çarpımları eksi 6, toplamları eksi 1 olan eksi 3 ile artı 2 sayısı var. O zaman bunun çarpanları x eksi 3'e x artı 2 olur. Büyük 0 dediğimiz zaman bunları 0 yapan değerleri tek tek sayı doğrusuna yerleştirdiğimiz zaman bunlardan bir tanesi burasını 0 yapan 3'tür. Burasını 0 yapan eksi 2'dir. Sayı doğrusuna bunları boy sırasına göre dizdiğimizde Sağ tarafa ne yazacağız? 3'ten büyük sayılar verdiğimiz zaman sonuç ne çıkıyorsa veyahut da eşitsizlikte en yüksek dereceli terime bakarız. Bunun işareti artı olduğuna göre en sağ tarafa artı, tek katlı kök geldiği zaman işaret değişir ve eşitsizlik tablosunu bu şekilde yaparız. Bizden neresi isteniyor? Bizden büyük sıfır olan yer isteniyor. Yani artı olan yerler isteniyor. 3'ten büyük ve eksi 2'den küçük olan yer. Eksi sonsuzla eksi 2 aralığı birleşim 3 ile sonsuz aralığı şeklinde çözüm kümesi olur. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi nedir? Yakın zamanlarda buna benzer bir soru sordular. İlk önce x eksi 4 sıfırdan büyük ise x sayısı 4'ten büyük olur. Birinci olarak buna bakıyoruz. İkinci olarak x eksi 4 kime eşit olmamalı? 1'e eşit olmamalı. Yani x sayısı 5 olmayacak. Üçüncü ve son olarak ne yapacağız? Eksi x kare artı 4x artı 12 fonksiyonu sıfırdan ne olması lazım? Büyük olması gerekir. X karenin işareti eksi olduğuna göre ben her tarafı eksiyle çarpabilirim. Yani bunu şöyle yazabilirim. X kare eksi 4x eksi 12 küçük eşitsizlik yön değiştirecek küçük 0. Artık şu eşitsizliği çözsem bana yeterli olur. Çarpanlara ayırdığımız zaman çarpımları eksi 12, toplamları eksi 4 olan eksi 6 ile artı 2 sayısının çarpımlarıdır. O zaman bunun çarpanları x eksi 6'ya x artı 2 şeklinde ayrılır. Küçük 0 yapacağız. Çünkü buradaki eşitsizliği çözüyoruz. Boy sırasına göre dizdiğimiz zaman ne olacak? Şurasını 0 yapan değer eksi 2'dir. Burasını 0 yapan değer 6'dır. Eksi 2 ile artı 6'yı yazdım. X karenin işareti artı olduğuna göre en sağ tarafa artıyı yazıyorum. Eksi artı şeklinde yapıyorum. Bizden istenilen yer sıfırdan küçük olan yer olduğu için ne olur? Eksi 2 ile 6 aralığı. Ama burada bir tane daha eşitsizlik bulmuştuk. X büyük 4 olacak. 4 sayısı burada bir yerde olduğuna göre 4'ten büyük olan yer de çözüm kümesiymiş. O zaman ikisinin geçtiği yer ne olur? X sayısı 4'ten büyük olur.
6'dan küçük olur. Arada da 5 sayısı olduğuna göre 5'i de dışarı atacağız. Yani 4 ile 6 aralığında, yalnız bu aralıktan kimi dışarı atmamız lazım? 5'i dışarı atmamız gerekir. Fonksiyonu bütün reel sayılarda tanımlı bir fonksiyon olduğuna göre n'nin alabileceği tam sayı değerleri nedir? Bütün reel sayılarda, yani x'e ne verirsek verelim ne olacakmış bu fonksiyon? Tanımlı olacakmış. Tabanda bir problem yok. O zaman x kare eksi 2nx artı 4 fonksiyonu daima sıfırdan büyük olmalı. Daima sıfırdan büyük olma şartı diskriminantın sıfırdan küçük olması gerekir. Diskriminant dediğimiz nedir? B kare eksi 4ac sıfırdan küçük olacak. B dediğimiz eksi 2n'dir. A dediğimiz x karenin katsayısı 1'dir. C dediğimizde nedir? 4'tür. Bu işlemleri yerine yazdığımızda eksi 2n'in karesi eksi 4, A dediğimiz 1, C dediğimizde 4. Bu işlemin sıfırdan küçük olması gerekir. Buradan 4n kare eksi 16 küçük 0 şeklinde eşitsizliği buluruz. Buradan ister 4 parantezini alırsınız, ister buradan ne yaparsınız? N'i 0 yapan değerleri bulmuş olursunuz. Burada n'i şöyle bulabiliriz. 4 parantezini aldığımızda, yani her tarafı 4'e böldüğümüzde n kare eksi 4 küçük 0 olur. Buradan n değerleri ne gelir? 2 ile eksi 2 gelir. N karenin işareti artı olduğuna göre en sağ taraftan artı ile başlarız. Eksi artı. Bize sorulan yer eksi olduğuna göre eksi 2 ile artı 2 aralığında olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi 4D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.